Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Ne demiştik? Önemli günde önemli bir konuğumuz var. O konuğumuz Türk siyasetine Çanakkale ruhunu en iyi anlatarak siyasette milliyetçi, muhafazakar kesimin var olmasının önünü açandır. O siyasal sahanın ağabeyidir. Bakalım kimdir? Kısa bir veterimiz var. Konuğumuzu tanıyalım.
1942 yılında Afyon Sandıklı'da bir bebek dünyaya geldi. Babası Saatçi Ali amca oğlunun ismini Aykut koydu. Babası seceresinin Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucularından Şeyh Edibali'ye uzandığı için oğlundan çok şey bekliyordu. Aykut Edibali de büyük dedelerinin yolundan gidecek, memleket meseleleriyle yoğrulacaktı. Yaşıtlarıyla misket oynadığı zamanlarda belki de milletin ızdırabını yüreğinde hissediyordu. Afyon Lisesi'ndeyken artık ülkenin gidişatı iyiden iyiye Aykut Edibali'yi rahatsız etmeye başladı. Aykut Edibali, kimi gençler eğlence, oyun peşinde koşarken o arkadaşlarına ülkenin durumunu anlatıyor, çözüm yollarını söylüyordu. Kendisini daha o yaşlarda uyarıcı, müjdeleyici sorumluluğunda olduğunun idrakine varmıştı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine başladığı yıllarda önünde uzun, meşakkatli ama o kadar da kutlu bir yol görünüyordu. Ya bu yolu açan olacak ya da olacaktı. Onun için başka bir alternatif yoktu. Çünkü o ülkenin içine düştüğü durumu düşünüyor, dünya inkılap hareketlerini okuyor, okuduklarını öğretmek için yazıyor, insanlığı uyarmak için konuşuyordu. O, bir millet ızdırap içinde inlerken, onun evlatları rahat edemez düsturuyla yaşıyordu. Konya'da arkadaşlarıyla birlikte meşakkatli yola çıkıyorlardı.
Bu yol siyasal sahada muhafazakar siyasette çığır açan bir yoldu. Bu yol milletim uyan haykırışlarıyla zafer hakkın ve hakka inananlarındır sedasının birleştiği yoldu. O, Türkiye'de milli siyasetin ve milli basının mimarı olarak tarihe geçerek muhafazakar kesimin siyasi öğreticisi oldu. O, siyasal sağın ağabeyi oldu. 1942 yılında Afyon Sandıklı'da bir bebek dünyaya geldi. Babası Saatçi Ali amca oğlunun ismini Aykut koydu. Babası seceresinin Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucularından Şeyh Edibali'ye uzandığı için oğlundan çok şey bekliyordu. Aykut Edibali de büyük dedelerinin yolundan gidecek, memleket meseleleriyle yoğrulacaktı. Yaşıtlarıyla misket oynadığı zamanlarda belki de milletin ızdırabını yüreğinde hissediyordu. Afyon Lisesi'ndeyken artık ülkenin gidişatı iyiden iyiye Aykut Edibali'yi rahatsız etmeye başladı. Aykut Edibali, kimi gençler eğlence, oyun peşinde koşarken o arkadaşlarına ülkenin durumunu anlatıyor, çözüm yollarını söylüyordu. Kendisini daha o yaşlarda uyarıcı, müjdeleyici sorumluluğunda olduğunun idrakine varmıştı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine başladığı yıllarda önünde uzun, meşakkatli ama o kadar da kutlu bir yol görünüyordu. Ya bu yolu açan olacak ya da olacaktı. Onun için başka bir alternatif yoktu. Çünkü o ülkenin içine düştüğü durumu düşünüyor, dünya inkılap hareketlerini okuyor, okuduklarını öğretmek için yazıyor, insanlığı uyarmak için konuşuyordu. O, bir millet ızdırap içinde inlerken, onun evlatları rahat edemez düsturuyla yaşıyordu. Konya'da arkadaşlarıyla birlikte meşakkatli yola çıkıyorlardı.
Bu yol, siyasal sahada muhafazakar siyasette çığır açan bir yoldu. Bu yol, milletim uyan haykırışlarıyla zafer hakkın ve hakka inananlarındır sedasının birleştiği yoldu. O, Türkiye'de milli siyasetin ve milli basının mimarı olarak tarihe geçerek muhafazakar kesimin siyasi öğreticisi oldu. O, siyasal sağın ağabeyi oldu.
Sevgili seyirciler, o Aykut Edibali'ydi. Sayın Genel Başkan, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk değerli kardeşim. Nasılsınız?
Sağ olun. Sayın Genel Başkan, biz araştırmalarımızda Aykut Edibali'yi böyle yorumladık. Sizce Aykut Edibali kimdir?
Sevgili kardeşim, <clears throat> evvela gösterdiğiniz gayrete, samimiyete, araştırma çabasına çok teşekkür ediyorum. Türkiye hür bir ülke, öyle olacak. Onun kavgasını veriyoruz. Fikir hürriyeti olacak. Herkes nasıl gördüyse onu söyleyecek. Siz de burada çok önemli bir çalışma yapmışsınız. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Benim bazı şeylere sadece şeylerim olur. Bir, tarih. Biz tarih olayı değiliz. Bir, madde bir. Yani öyle anlaşılmasını istemem. Çünkü yapacaklarımız daha önümüzde yapacağımız çok işler var. İki, biz temsil olarak sadece sağ kitlenin ya sağcı kitlenin değil, bütün millet evlatlarının kanaati, düşüncesi, eğilimi ne olursa olsun bütün vatandaşlarımızın temsilcisi olmak isteriz ve onların mutlu ve güzel bir hayat sürmesini arzularız. Ve bizim gözümüzde Türk insanı zengin, güçlü, kudretli ve yeryüzünde misyonu olan insandır. Misyon. Ataların gibi misyon sahibi olacaksın. Belki bir şey vardır son 4-5 sene içerisinde çok hoş bir dizi Aslan Kral. Bir çizgi filmdir. Çocuklar içindir ama hiç unutulmaz bir sahne vardır. Ya aslan olursun ya çakal kalırsın.
Biz Türk milletinin her ferdine aslan olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Sen aslansın. Yapacağın işler var. Evet.
Sayın Genel Başkan, asıl teşkilat çalışmaları, siyasi partileşmeye geleceğiz ama o gençlik yıllarınızda böyle hani hatırınızda kalan anlatabileceğiniz bir şey var mı?
Evet. İnşallah. İnşallah. Ha bir şey daha orada.
Biz bazı araştırmalarımızda daha lise devrelerindeyken yani ülke meselelerine kafa yorduğunuzu, bir takım belki de genç neslin böyle şeylerle uğraşmadı, daha çocukluk yaşında bile
O neler duydunuz, neler gördünüz? Evet. Evet.
meselelerle uğraştığınızı duyduk.
Evet. O dikkatiniz dolayısıyla öyle teşekkür ediyorum. Yalnız burada gerçeği söylemem lazım. Açıkça ortaya koymamız lazım gelir. Ülkemin bütün ilçelerini, illerini kalbim gibi seviyorum. Doğu, batı, ben milletçiyim. Müslümanım, insanım, demokratım, milletçiyim. Bu ülkenin bütün fertlerini ayrımsız seviyorum. Dolayısıyla <clears throat> şunu demek istiyorum. O yıllarda, gençlik yıllarımızda biz güzel bir çevreden yetiştik. Aile çevremiz, bulunduğum memleketim Afyonkarahisar, fikir tartışmalarının çok ciddi yapıldığı bir yerdi. Konya'da öyledir.
Ünlü bir lisedesiniz değil mi?
Evet.
Afyon Lisesi gibi.
Afyon Lisesi Türkiye'nin ilk 5 büyük lisesinden biridir ve Türkiye'nin büyük devlet adamlarının çoğu oradandır. Bu tesadüf değildir. Çünkü bölge liseleri dönemidir o. Dolayısıyla o hocalarımızın, o öğretmenlerimizin bizim üzerimizde çok büyük emekleri olmuştur, katkıları olmuştur. Rahmetle anıyorum, bir zat vardı Afyon Lisesi'nde Fransızca öğretmeni, uzun yıllar öğretmenlik yapmış, çok değerli bir araştırmacı, folklor alanında büyük çabaları olan, ilk müzelerin filan açılmasını sağlayan rahmetli Edibali Baki Hoca. Daha sonra oğlu olacak, o da Haluk Nur Baki, o da muhtemelen rahmetli oldu. Bu milli kültürümüz üzerinde son derece olumlu etkileri olan, katkıları olan değerli insanlardan biriydi. Ben 7 yaşındayken bana bu bahsettiğimiz Edibali Baki şu büyüklükte bir şey getiriyor. İlkokul 1'deyken hediye getiriyor.
Diyor ki, Edibalilerin en zekisi diyor. O zaman Ferit Bey yok. Kardeşlerin en büyüğü benim. Ama amcam var, diğer insanları biliyor. Diyor ki, Edibalilerin en zekisine diyor. Ve beni lise hayatımca takip etti. Mesela benim Almanca veya İngilizce seçmem söz konusuydu. Fransızcayı seçtirmedi. Kendi branşı olmuş olmasına rağmen. Diyordu ki, efendim, Fransızca mazi, İngilizce istikbal, İngilizce hal, Almanca istikbal diyordu. Onun kendisine göre bir hayat şeyi olmuş. Telkin ediyordu. Şunu demek istiyorum. Her biri bu kadar değerli öğretmenlerimiz ve kültür çevremiz vardı. Canlı tartışmaların, memleket meselelerinin müzakere edildiği bir muhit, çevre insana etki veriyor. Bir şey daha düzelteyim burada. Yani biz öyle şey hayatı yaşamıyorduk. Nasıl söyleyeyim? Kilisenin karşısında ne denir? Şeye çekilirler, rahibeler. Bir rahip hayatı yaşamıyorduk. Gençliğin gereği gerektirdiği her şeyi yapıyorduk, eğleniyorduk. En büyük tutkumuz da futbol oynamaktı.
Evet.
O yıllarda mesela biz adına gariptir, ilk defa burada söylüyorum. Lise yıllarında arkadaşlarımla beraber oturup hangi düşüncelerle oldu şu an uzun onu anlatması, tuttuk bir kulüp kurduk. Gayri federe futbol kulübü. Adı gariptir.
Garip.
Hayır, adı Zafer Spor. Çünkü Afyon'un kutlamaları var ya Ağustos'ta. Zafer Spor. Renkleri nedir biliyor musunuz? Kırmızı ve yeşildir. Yani biz eğlenceyle, gençlik hayatıyla bunları birleştiriyorduk.
Birleştirdiniz.
Futbol müsabakaları, yarışmaları, geziler arasında ben bazı kitaplar, dergiler getirir arkadaşlarıma okurdum. Yani o zaman ki şeyler böyle. Evet.
Peki Sayın Genel Başkan,